Beş tane çağırdım. Dedim diyorlar ki biz fazla ben sana beş tane gazeteci getirdim. Beş değil.
Abla nasıl buldunuz sergiyi?
Abi açılmış, açılış konuşması.
Çocuğunuz mu var okulda?
Sen orada mı okuyorsun?
Resmimi göstereyim mi?
Ha.
Göster bakayım kızım.
Çocuklar geldi.
Gerçekten çok güzel.
Siz nasıl buldunuz abla? Yaklaşır mısınız bu tarafa? Bir şey diyor musunuz yani bu sergi hakkında?
Çok güzel, çok beğendim. Hayran kaldım sergiye. Gerçekten çocukların emeğini gördükçe çok sevindim.
Sanatı seviyor musunuz abla?
Seviyorum.
Bunu neyle yani çocuklarınızın çalışmasına mı borçlusunuz yoksa?
Yok, çocukların çalışmasına çok seviniyorum. Çocuklar çalışınca ben de yani bir gurur duyuyorum.
Oldu abla, sağ olasın.
Hocalarım, evet, çok güzel.
Sergimiz güzel yani, değil mi?
Şu velimizi de konuşturalım.
Çocukların yaptığı şeyler.
Ergün hocam, bizi buraya davet ettin. Sana da teşekkür ediyoruz. Bir şey diyor musun sen bu sergi için?
Yunus Emre sevgi, dostluk, barışın temsilci edildiği en önemli ilköğretim okulu. Bu bölgenin de en eski ilköğretim okullarından biri. Genç öğretmen kardeşlerimiz büyük bir özveriyle çalışarak bu sergiyi hazırladılar. Çocukları sanata yönelterek kötü alışkanlıklardan kurtarmayı hedeflediler. Kendilerini tebrik ediyorum.
Hocam, hocam bir şey e, buradan şimdi e,
Teşekkür ederiz biz de, çok sağ olun.
Suudi Hanım konuşmadı.
şeye Esenler halkına bir duyuru yapar mısınız serginizin açık olduğuna dair?
Ha? Bir hafta dedik ya.
Bir hafta boyunca sergimizi gelip e, görebilirler.
Bir hafta.
Herkese açık değil mi?
Ziyarete açıktır.
Ücret yok tabii.
Ya, sırf öğrencileri değil, hani dışarıdan velilere.
Ücret tabii ki yok. Öğrencilerimizin yapmış olduğu el emeği, göz nuru.
Peki başka bir şey söylemek istiyor musunuz? Yani zamanlarından iki üç dakika ayırıp da buraya gelmelerini.
Yeter. Fazla
Tabii ki.
Tabii hani öğrenci.
O değerli vakitlerinden tabii beş dakikalarını ayırıp buraya gelip de öğrencilerimizin yapmış olduğu el emeği, göz nuru eserlere bakarlarsa memnun kalırız.
Peki hocam, sağ olasınız, teşekkürler.
Dersi çok iyi olmuş. Bir de öğrencimiz konuştu. Genç küçük kızımız.
Sen ne diyorsun ablası, şu resmini bir göster bakalım, neler yapmışsın sen? Ne kadar sürede yaptın bu resmi?
Ee, şey, Elif hocamızla beraber bu resmi yaptık.
Bir hafta.
Evet.
Ee,
Ne kadar sürede yaptın bu resmi?
e, bir hafta süresinde yaptım. Ee, sergimizin başarılı olduğunu e, inanıyorum. Güzel olmuş sergimiz.
Başka bir şeyler yapacak mısın bundan sonra?
Evet.
Ne diyorsun Esenler'deki abilerine, devlet erkanına beni takip edin mi diyorsun?
Evet.
Beni takip ederseniz çok daha güzel şeyler yapacağım mı diyorsun? E söyle bakalım.
Resimlerimizde başarıları görüyorsunuz zaten.
Evet.
Ee, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz bu sergi, güzel sergiyi hazırladıkları için.
Bundan sonraki sergilerde benim de güzel eserlerim olacak.
Bundan sonra benim de güzel eserlerim burada olacak. İnanıyorum kendime. Resimlerimde başarılıyım.
Hadi gidelim.
Teşekkür ederiz.